Her tarafı bakın arkadaşlar, yemyeşil oldu. Çiçekler açtı. Ormanlar neredeyse tamamen açtı diyebiliriz. Tam yapraklarını açmadılar ama neredeyse tamamı yemyeşil oldu. Birkaç gündür hava biraz serin gidiyor. Geçen hafta çok sıcaktı. Öyle olsaydı, sıcak olsaydı geçen haftaki gibi tamamen ormanlar açmış olurdu. Yapraklar açmış olurdu ama biraz serin olduğu için ağaçlar da açamadılar. Bu arada mantarlar da çıkmış arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Mantar videolarımız da gelecek. Cincile mantarlar bizim buralardakiler çıkmamış ama komşu mahallelerde bulanlar olmuş. Küçük küçük bulanlar olmuş. Ben buralardaki mantar ocaklarına baktım. Bizim buralarda henüz çıkmamış. Yağmur yağmadı 2 haftadır, hatta belki de 3 haftadır, 20 gündür doğru düzgün yağmur yağmadı. O yüzden mantarlar çıkamadı. Şöyle güzel bir yağmur yağarsa toprağı kandıracak kadar cincile mantarları olsun, diğer mantarlar olsun hepsi çıkacak bayramdan sonra. Artık mantarları da toplamaya gideriz. Mantar videolarımız da gelir. Ben şimdi yavaş yavaş eve doğru geçiyorum arkadaşlar. Hepinizin bayramı tekrardan mübarek olsun. Herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.